Bütün severler. Bunlar kangal köpeklerimiz. Evet. Görüyorsunuz. Çoban köpeği bunlar. Çok sevecenler. Çok barışçılar. Hani kavga sevmezler. Çok iyi bir köpekler. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok sevecen köpekler yani. Siz de sevin. Görüyorsunuz. Köpek meydanı burası derler. Akıllı ol. Kavga yok. Sevecenler. Kavga yok canlar. Görüyorsunuz. Pusattır bu. Çok akıllı bir köpektir. Yani kurt köpekleri bunlar. Güle güle.